Herkese merhaba, Türk İşi Minimalizm'desiniz ve sizlerle bir salon turu yapacağız. Sevgili arkadaşlar, takip edenler bilecektir. Biz bundan bir yaklaşık 3-4 ay önce taşındık. O zamandan beri yeni evin eşyaları taşınırken, işte buraya yavaş yavaş yerleşirken sürekli yeni evi de bir görsek nasıl oldu diye sorularınız oluyordu. Ama bizim perdemiz bile o kadar geç geldi ki adım adım koltuklarımız bir 3 hafta sonra geldi, işte çiçeklerimiz sonradan tek tek eklendi, perdelerimiz geç takıldı, aydınlatmalarımız vakit aldı derken biz bugünlere kadar geldik. Bugün sizle şöyle bir salona bakalım istiyorum. Neyi nereden aldık, nasıl yaptık, bunları biraz konuşalım. Sizin aklınızda sorular olursa yorumlara yazın. Daha sonra işte mutfak falan filan diğer odalara da bakarız herhalde. Ev turu çekmek benim için görsel anlamda size iyi bir şey sunmak istediğim için zorlayıcı bir şeydi. İyi bir çekim yapmak. Bu arada hani evin kendisiyle ilgili bir derdim yok da iyi bir çekim yapmak, sizi sıkmamak, merak ettiklerinizi gösterebilmek gibi şeylerim var, çekincelerim ve isteklerim var. Umarım dilediğiniz gibi olur. Sizin de dediğim gibi merak ettiğiniz, bunu anlatmadınız ama şunu nereden aldınız falan dedikleriniz varsa tabii ki lütfen sorunuz. Şimdi doğrusunu söylemek gerekirse birazcık spontane bir çekim kararı oldu ve ben biraz daha olduğu haliyle size göstermek istedim. Mesela yerlerde ve sehpada oyuncak göreceksiniz. Onları hoş görünüz. Önce bu köşeyle başlayalım. Bu köşe benim en sevdiğim köşelerden biri. Siz de çok seviyorsunuz. Hatta bazen benzer şeyler yollayıp ya Hale Hanım sizin koltuğunuza çok benzettim diyebiliyorsunuz. Çok doğal. Bu koltuklarda bizim Instagram'da, Pinterest'te vesaire görüp almak istediğimiz, sonra aklımıza, içimize sinen gibisini bulamayıp yaptırdığımız koltuklar oldu. Şurada bir Ekinakis, hatta Ekinakis, <laughs> Ekin Büyükışık'ın Instagram ismiyle Ekinakis'in bir tablosunu görüyorsunuz. Bizim çok sevdiğimiz bir başka tablosunun genç versiyonu bu Old Moon diye biz otelde kullanıyorduk bunu. Bu eve de Young Moon'u aldık. Karı koca biraz daha bizle eşleşsin diye. Burada bir neyimiz var? Areka palmiyemiz var. Çok tatlı bir ışık oldu. Şimdi burası bizim oturma köşemiz. Şu an koltuklar birbirinden biraz ayrı. Koltuklar birazcık yer değiştirebiliyor ışığa göre, o günkü modumuza göre, yani karşılıklı oturduğumuz ya da dışarıyı izlemek istediğimize göre. Burada bir tane monsteramız var. Bu eve taşınınca o da hediye gelmişti. Perdelerimizi düz duvar renginde seçtik. Çok orada bir şeye girmedik açıkçası. Hani renk olsun istemedik. Evde zaten yeşildi, kırmızıydı, oldukça renkler var diye. Bu masamız antika bir masa. Eskiden orijinal rengindeydi. Gelelim şimdi hani eskiden videolarımı çektiğim, yine eskilerin hatırlayacağı kitaplık kısmına.
Bu kitaplık aslında tek bir kitaplık. Gördüğünüz bu kırmızı kitaplık, masada da biraz önce Kaan'la resim yaptık. Onun kitabı duruyor. Sonra Kaan'ın Legosu ve masanın üstünde normalde tek yegane durmasına özen gösterdiğimiz altlıklarımız var. Masa çünkü çok çabuk ısıdan bozulabiliyor ahşap olduğu için. Bu kitaplık da tek bir kitaplıktı. Ikea'nın kitaplıklarını bilirsiniz. Kallax diye geçiyor artık ya da Halax oldu galiba. Onlardan bir tanesini alıp bu orijinal rengi ama bir 6 sene falan oluyor biz alalı. Dikine kestirdik. Yani derinliğini kısaltmış olduk. Çünkü eski haliyle kitapları koyduğumuzda çok arkaya gidiyordu. Abartısız 3 set kitap, hani küçük minyon tip kitaplardan 3 set kitabı arka arkaya dizebiliyordunuz. Ben de bundan rahatsızdım. Bu şekilde hem taşınırken oldukça kitap eledik. Bizim evimizde, eski evimizde bunlar vardı. Bunlardan bir tanesi eski çalışma odamızdaydı. Bir tanesi salondaydı. Videolardan hatırlayacaksınız. Bir tane de büyük, o orijinal derinliğini kurduğumuz kahverengi olan vardı. Kahverengi olanı sattık. Bir kahverengi <laughs> olanın içindeki bütün kitapları da neredeyse verdik. Birkaçını tabii ki buraya taşıdık. Ay, biraz sallanıyor olabilir, tripodla çekiyorum. Ve böyle taşıdık. Yukarıda sağda cumamız var. <laughs> Bizde bir arkadaşımızın Hakan daha bekarken ona getirdiği hediyeydi. O da böyle bizle ev ev, mekan mekan gezmekte. Ve yukarıda dijital minimalizm videosunda da bahsettiğim aslında yıllardır geleneğimiz haline gelen takvimlerimiz var. Ya çiçeklerimden bahsederken bu pleyacığımı unutmayalım. Bu pleyacığım bana Mersin'den tek bir kök olarak gelmişti. 3 tane yaprağı vardı. Sonra bir süre yanlış sulamaktan böyle bir şeysizce büyüdü. Şimdi tekrar toparlanıyor gibi bir maşallahınızı alırız. Kitapta bir de şöyle görelim. Ve yemek masamız. Yemek masamızı da biz ilk taşındığımızda aldık arkadaşlar. Aslında şu köşe salonda zannediyorum hiç bozulmadan kalan eşyalarımızın olduğu tek köşe. Bunu gittik önce Cağaloğlu'nda ahşap parçayı aldık. Hatta bu parça büyük bir parça. Hop, kalanı burada. Kestirdik onu. Yani bu evde gerekmezmiş ama eski evde anca yetecekti. Sonrasında da ayağına da böyle demir yaptırdık. Eskiden burada renkli sandalyelerimiz vardı ve banklarımız vardı. Belki hatırlayanlar vardır. O renkli sandalyelerden sarıyla mavi mutfakta, kırmızısını tuttuk ve siyahla tamamladık. Şu başa da bir tane daha alacağız. Muhtemelen kırmızı almayı düşünüyoruz. Tabii yani yıllar içinde, bakın şöyle bir şey yaptırdık. O zaman çok modaydı. Böyle buralarını doldurduk. Yarıkları vardı. Tabii ahşap yaşayan bir şey. Biz doldursak da zamanla tekrar açıldı. Ama böyle çok seviyoruz.
Şöyle kapımız, <laughs> kapının bir şeyi yok. Topumuz çocuklar oynarken getirmiş. Dediğim gibi hızlı bir çekim olduğu için özellikle evi bir toplamadım. Bu televizyon ünitesi, bunu yaptırdık yine. Bu vazoları, eski televizyon altlığımızı bu arada satmıştık. Eski evden bayağı koltuklarımızı sattık, televizyon altlığımızı sattık. Şöyle bir açı fena değil galiba, karşısına geçmeye çalıştım. Vazolarımızı antika pazarından almıştık. Onlara okaliptüs dalları koydum yılbaşı gibi. Gayet memnunum bu halimden. Şurada albümlerimiz var. Şurada da öbür gözde de benim normalde şöyle gösteremiyorum. Neyse, öbür gözde de ben normalde işte bilgisayarımı vesairemi çalıştıktan sonra oraya kaldırıyorum ama bazen geç saatte falan çalışırsam tabii ki ortalıkta kalıyor. Ama normalde orada, yani orayı kendime <laughs> ofis dolabı gibi yaptım diyebiliriz. Burada da bir tane yukamız var. Bir tane Marshall ses ünitemiz var. Ya da işte hoparlörümüz var. Tufton modeli, çok sevdiğimiz televizyon zaten. Koltukları Vivense'den aldık. Ondan sonra ortadaki bordo yastığı da Ikea'dan aldık. Aslında daha renkli bir şeyler, belki çizgili yastık eklenebilir. Ona bakacağız. Şu anda seviyoruz. Zaten halımızla da uyumlu. Halımız da çok eski bir halı. Annemin teyzesinden kalma. O vermişti anneme. Biz de annemden çok sevdiğimiz için, yani biz evlenirken bu halıyı bize verir misin demiştik. Öyle vermişti. Bir tane salonun da bu tarafında halımız var. O da Ikea'nın jüt halılarından. Yani güzel süpürülüyorlar. Sıkıntı çıkmıyor. Yani aslında bu. Sehpamız dediğim gibi masamızın devamı.
Lego dolu.
Evet, Lego dolu. Sahibi de Legoların geldi. Ben halbuki geçenlerde artık demiştim ki benim de bir tepsim olsun, kitabım, mumum, adaçayı tütsüm. Ondan sonra şuraya da belki Instagram hikayelerden biliyorsunuzdur. Bu kaseye sıcak su koyup içine işte fokus ve bereket yağları var. Bazen onlardan damlatıyorum. Arkadaşlar salon turumuz da böyle. Umarım sevmişsinizdir. Bizim çok içimize sinerek oturduğumuz bir yer oldu çok şükür. Umarım sizler de kendi evleriniz için aynı şeyi hissedersiniz. Baktığımız her şey bize mutluluk veriyor. Bu gerçekten büyük bir lüks. Bunu yadsımamak lazım. Dün eski evin fotoğraflarına bakıyordum. Böyle çocukların fotoğraflarına bakarken işte eski ev, eski hal. Onu da çok seviyorduk. Oradaki eşyalarımızın havası, tarzı, o evin ışığı bambaşkaydı. Ama işte şimdi buradayız. Burası da gayet güzel. Biraz daha geniş. Eski eve göre salonu belki birazcık daha geniş.
Kendi içimize sinen bazı eşyaları değiştirerek, neleri değiştirdik onları konuşuyorduk. Yemek masamız aynen kaldı. Kitaplıklarımızdan birini sattık. Televizyonumuzu sattık. Televizyon altlığımızı sattık. Onların yerine yenileri geldi. Koltuğumuz daha büyüktü hatırlarsınız. Böyle bir tanesiyle bir tanesi çok büyükçe bir ikili koltuktu. Onları daha minyon koltuklarla değiştirdik. Sehpamız aynı kaldı. Ikea'dan şu sehpaları aldık. Bunları zaten ama görmüşsünüzdür Ikea'da da diye düşünüyorum. Bunlar da Ikea'dan aldığımız sehpalar. Onun dışında bütün ürünleri size anlattığımı düşünüyorum. Şunlar var mesela masamızda, belki görmüşsünüzdür. Bunlar da Ottan markasının bitki posalarından yaptığı Ottan bardak altlıkları. Ve turumuza burada son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Kısa bir tur oldu, kompakt. Umarım hoşunuza giden bir salon turu olmuştur. Umuyorum ki bunun bir mutfak, ondan sonra belki çalışma odası falan versiyonlarını da yaparız. Oralardan daha sık fotoğraf çekiyorum zaten veya video çekiyorum. Bir yandan oğlum da dersleri bitti, o da salona geldi, onunla bakışıyoruz. Buranın da bölük bölük fotoğraflarını falan görmüşsünüz ama zannediyorum ki daha genel hissiyatı, dokusu hakkında size bilgi verdim. Aklınıza gelen soruları her zaman için yorumlara yazabilirsiniz. İyi yaşa. <laughs>
Sen de gör.
Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz. Görüşür müyüz?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Me gusta la mañana, me gustas tú.